Selam dostlar, herkese merhaba. Bugün yine bir meslek tanıtım videosuyla karşınızdayız. Fakat gördüğünüz gibi konuğum yok. Çünkü kendi mesleğimi, kendi bölümümü tanıtacağım bu videomda. Ben Dokuz Eylül Üniversitesi İnşaat Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Okul şu an online olarak devam ettiği için şu an aktif olarak çalışıyorum. Yani aktif olarak staj yapıyorum, sahadayım. Hatta şu an e, çalıştığım, staj yaptığım şantiyenin ofisinden, e, ofisinde bu videoyu çekiyorum. İnşaat mühendislerini iki başlıkta ayırabiliriz. Bunlardan birincisi ofiste çalışanlar, ikincisi ise e, şantiyede çalışanlar olarak ikiye ayrılabilir. Şöyle söyleyeyim. Ofiste çalışanlar daha çok e, hesap kısmıyla uğraşıyor, matematik kısmıyla uğraşıyor işin. E, maliyet hesaplarını yapıyorlar ve projelerle ilgileniyorlar. Projelerin çizimleri ve denetimleriyle ilgileniyorlar. Bir de sahada çalışanlar oluyor. Sahada çalışanlarsa saha içindeki koordinasyonu sağlıyor. Farklı ekipler arasındaki iletişimi e, sağlayıp saha içindeki imalatı de- denetliyor. Ve bu imalatın en hızlı, en kaliteli şekilde ilerlemesini, ilerlemesini sağlıyor. Sahada bunu denetliyor. Aynı zamanda e, sahada çalışanlarla, yani kalfalar, ustalar, işçilerle e, üst yönetimin arasındaki bir bağ oluyor. Yani şantiyede çalışan inşaat mühendislerinin hem teknik, e, teknik bilgisinin olmasının yanında aynı zamanda iyi insan ilişkileri olması gerekiyor. İnşaat mühendislerinin çalışma şartlarına gelecek olursak on beş günde bir gün tatil yapıyorlar genelde. Ee, ve gerçekten esnek çalışma saatleri oluyor. Atıyorum dokuz aylık bir şantiye süreci oluyor. Şantiyenin dokuz ayda başlayıp bitmiş olması gerekiyor. O dokuz aylık süreçte eğer siz belirlediğiniz iş programından ya da belirlenen iş programından gerideyseniz sizin o gün mesaiye kalmanız gerekiyor. Ya da sizin çalışanlarınızın, işçilerin mesaiye kalması gerekiyor. Siz de imalatı denetleyen kişi olarak sizin de imalat esnasında orada bulunmanız gerekiyor. Onun için kesinlikle net bir şekilde sabah sekizde başlar, sabah sekizde başlarsınız, akşam beşte çıkarsınız. Ofiste çalışan birisi gibi düşünmeyin şantiyede çalışanları. Ee, bunu söyleyebilirim kesinlikle. Özel sektörde izin günleri ve durumlar bu şekilde. Fakat devlette, devlete girmek istiyorsanız K P S S'den yaklaşık yüz üzerinden doksan iki doksan üç puan almanız gerekiyor diye hatırlıyorum ben.
Ve gerçekten çok ciddi ve yüksek bir e, rakam doksan üç. doksan üç, doksan üç bir sayı. Ve bundan dolayı de-, devlete girmek zorlaşıyor. Evet, devlete girdiğiniz zaman mesai saatleriniz çok daha keskin oluyor. E, hafta sonlarınızda tatil yapabiliyorsunuz. İşte sabah sekizde gelip akşam beş, beş buçukta çıkabiliyorsunuz. Böyle bir durum, e, söz konusu devlette çalışanlar için. Onun dışında genel olarak inşaat mühendisleri adına konuşacak olursam, açıkçası şu an inşaat mühendisleri ve inşaat sektörü için durum pek parlak değil. Döviz kurunun T L karşısında, e, aldığı her değerde inşaat malzemeleri daha da pahalılaşıyor. Ve inşaat malzemeleri pahalılaştıkça şantiyeler, şantiyelerin kurulması zorlaşıyor ya da gecikiyor şantiyeler. Bundan dolayı inşaat mühendisleri ne istihdam açılmıyor. Böyle bir dezavantajımız var. Onun dışında okulumdan bahsedecek olursam Dokuz Eylül Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünün iyi bir eğitim verdiğini söyleyebilirim. dört sene, şu an dördüncü sınıfım. Geriye dönüp baktığımda gerçekten çok zorlandığım zamanlar oldu. Hocaların iyi eğitim verdiğini söyleyebilirim ama aynı oranda da, yani ne kadar iyi eğitim veriyorlarsa o kadar da zorluyorlar. İlk bir iki sene bocalayabiliyorsunuz açıkçası. Hatta bölümü değiştiren, değiştirmeyi, değiştirmeyi düşünen, değiştiren arkadaşlarım bile oldu hatta. Fakat biraz daha sabret, biraz daha sabredince bu zorlu sürece alışıp hocaların size verdiği görevleri, ödevleri ya da sınavları halledebiliyorsunuz. Dokuz Eylül Üniversitesi tek bir kampüste değil. Dağınık şekilde, dağınık halde bulunuyor. İşte Tınaztepe kampüsü var, Eğitim Fakültesi kampüsü var, e, İşletme İktisadi Bilimler Fakültesinin olduğu yerleşke var. Onun dışında tıp ve hemşireliğin olduğu yerleşke var. Yani çok dağınık, e, çok dağınık yerleşkeleri olan bir üniversite. Size şöyle söyleyebilirim. Eğer okuyacağınız bölüm Tınaztepe Fakültesinde, e, Tınaztepe yerleşkesinde ya da işletme, iktisadi, e, bölümlerin olduğu yerleşkede ya da eğitim fakültesinde ise yurtlar, yani devlet yurtları o kadar da uzak değil. Devlet yurtları yakın. Tabii bu kızlar için. Erkek yurtları ise Buca'daki yerleşkelere, yani Tınaztepe Eğitim Fakültesi ve İktisadi İdari Bilimlerin olduğu yerdeki fakültelere erkek yurtları, devlete bağlı erkek yurtları gerçekten çok uzak. Yani eğer
İzzet, suyu açtım. Bahar Doran gel bir.
eğer erkek yurtlarının, eğer devlete bağlı erkek yurtlarında kalmayı düşünüyorsanız bu tarz zorlukları önceden bilip ona göre tercih edin. Çünkü ben tercih ederken bunları bilmiyordum. Gerçekten iyi araştırmanız gerekiyor.
Videoyu çok fazla uzun tutmayı düşünmüyorum. Bunların dışında sizin bana sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa bana ulaşabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Tarz meslek tanıtım.
Videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bölümleri görmek istiyorsanız yorumlara bunu yazabilirsiniz. Sizin isteklerinize göre ben de o bölümleri, o bölümler için ya da o okullar için, okulların bulunduğu yerler için videolar çekebilirim. Şimdi görüşmek üzere.